Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda ayrıntılı detaylı olarak beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. İnşallah iyilikler hep size uğrasın. Tabii ki kolektife niyet ettim. Beni şu anda izleyen bütün arkadaşlarım bu falınızı üstünüze alınabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi söylediğim güzel olanları kabul edin, güzel olmayanları da evrene gönderin. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Anında bildirim alacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Evet sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim. Bir kadın artık burada altta kalmıyor arkadaşlar. Yani her zaman susmuş, oturmuş. Artık bu saatten sonra susma yok. Karşısındaki insan ona nasıl davranıyorsa aynı şekilde cevap verecek. Hakkını savunacak. Artık baş kaldırmış. Artık hakkını savunabiliyor. Ve gözü açılmış. Ve gerçekten sanki burada tekmeleriyle karşı tarafa vuruyormuş gibi. Yani aslında bugüne kadar yaşadıklarının bu dışarı yansıması olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlarım. Ve tabii ki buna şahit olan kişiler hiç bu bayandan böyle şeyler beklemediği için birazcık şaşıracaklar. Müdahale etmek ya da etmemek arasında gidip gelecekler. Fakat bu kişinin de rahatlaması gerektiğine inanıyorum arkadaşlar. Yani yapıyorsa da muhakkak büyük şeyler yaşanmış ki bu artık kadının son noktası haline gelmiş gibi duruyor. Sevdiğiniz kişiyle alakalı o kadar çok kötü söz söylenmiş ki. İşte ondan adam olmaz denmiş ya da ondan kadın olmaz denmiş. O denmiş, bu denmiş. Yani siz sevginizi evet gerçekten sevmişsiniz ama bu etrafın söylemleri, kulaktan duyma haberler sizi hep bir geriye çekmiş. Yani belki de o kişiyi seviyordunuz, gerçekten evlenecektiniz. Böyle sizi geriye çekmiş. Yani hani bir insan söylese amenna diyeceksiniz. Belki kulaklarınızı tıkayabilirsiniz. Ama birkaç kişinin böyle aynı şekilde konuşması sizin aklınızda bazı soru işaretleri. Artık tabii ki izleyen takipçimin cinsiyetine göre değişir. Bayan takipçilerim ise karşınızdaki erkek için olumsuz konuşmuşlar. Erkek takipçilerim içinse karşınızdaki kadın için olumsuz konuşmuşlar. Tabii ki gözle görmediğiniz hiçbir şeye inanmayın. Bu bir. Kulaktan duyma haberler muhakkak yapılacaktır. Sizi soğutmak için, o kişiyle olmamanız için.
Ya da kendi istedikleri kişiyle olmanız için muhakkak bir şeyler yapacaktır. O yüzden çok fazla kulak asmamanız gerekiyor. Kesinlikle gözünüzle görmeden yargısız infaz yapmayın derim. Yani sevginize kısacası sahip çıkın. Bu birazcık bu söylemlerle alakalı can sıkıcı durumlar yaşayacaksınız açıkçası arkadaşlarım. Gittiğiniz artık bir alışveriş merkezi mi yoksa bir resmi daire mi, belediye mi bilemiyorum ama orada çok tanıdık birisine denk geleceksiniz. Yani ne işin var diye soracaksınız ama çok açıklama yapmayacak açıkçası. Biraz sizi merakta bırakacak bu konuyla alakalı. Çünkü yani tesadüfen aynı anda orada bulunacaksınız. Ama bunların alım satımla alakalı herhangi bir durumları var. Çok fazla böyle dışarıya yansıtmak istemiyorlar. Söylemek istemiyorlar. Hani her şey olup bitsin. Kendilerinden bu olay duyulmasın da başkalarından duyulsun gibisinden birazcık gizli kapaklı yapıyorlar. Şu an için belki de korkuyor olabilirler tabii ki. Yani alım satım olduğu için belki de çekiniyorlardır. Sevdiğiniz insanı evet çok severken yeri geliyor bir o kadar da o kadar çok nefret ediyorsunuz ki. Yani sizin sanki bugüne kadar onu sevdiğiniz boşunaymış gibi bir kelime söylüyor. Onu nereden sevdim diyorsunuz. Bir cümle kuruyor, sizi sevdiğinize pişman ediyor. Ya da başka bir şey yapıyor, keşke sevmeseydim diyorsunuz. Yani karşı tarafın türlü türlü huyu var. Gerçekten türlü türlü konuşmaları var. Ama yaşadığınız sevgiden asla pişmanlık duymuyorsunuz. Bu bir. Sadece bu kişinin neden bu şekilde saati saatine tutmuyor? Buna şaşırıyorsunuz. Çünkü böyle bir insan olmadığını da iyi biliyorsunuz. Ama söylemleri artık sizi gerçekten tanıyamaz hale gelmişsiniz. Gerçekten tanıyamaz hale gelmişsiniz. Ve aslında burada o kişiyle aranızdaki sevgiyle alakalı bazı ikilemlere düşeceğinizi gösteriyor. Şimdi burada arkadaşlarım, şimdi göğüsleri iri bir bayan var. Bu bayanla sizin geçmişte bir münasebetiniz olmuş. Sevgili erkek takipçilerim. Fakat birazcık şey adlandırıyorsunuz siz bunu. Yani aç gözlüydü ya da sadece benim için paramla ya da kendi ihtiyaçları, özel şahsi ihtiyaçları için maddi konularda destek olduğum için beni kullanıyordu.
Evet, gerçekten öyle. Yani ne ilk olacaksınız ne de son olacaksınız onun için. Çünkü hayat tarzı bu, yaşayış tarzı bu. Ve asla bu kişiye hakkınızı helal etmiyorsunuz. Yani maddi manevi bugüne kadar birçok destekte bulunmuşsunuz. O kişinin ailesinin ona vermediği desteklerde bulunmuşsunuz. Ve bir nevi aslında sizi kandırmış gibi duruyor. Yani sizin iyi niyetinizi suistimal etmiş gibi duruyor. Ve o yüzden bu kadının size kısa zamanda sosyal medya üzerinden bir dönüşü olacak. Siz bu dönüşe karşılık vermeyeceksiniz. Belki 3-4 gün, belki bir hafta sonra çok kısa cümleler aslında aranızda konuşulan. Yani bu demek ki elindeki bütün her şeyi kaybetti. Yanında da kimse yok. Tekrar size dönmek istiyor. Hayatını devam ettirebilmek için maddi ya da manevi. İşi bitince ya da başkasını bulunca tekrar gidecektir. O yüzden çok umursamayacaksınız. Yani sizin ben tabii ki evli bekar olduğunuzu bilemem. Tekrar aynı kişiyle konuşmaya devam etmeyeceksiniz. Zaten ağzınız yanmış bu kişiden. Yani fesatlıktan sadece iki gözü görünen, bakın şöyle göstereyim, bakın suratı kapkararmış, sadece iki tane göz var şurada arkadaşlar. O da fesatlığından dolayı. Fesat, kıskançlığından dolayı sadece iki gözü kalan bir kadın. Ve bir çocuğu var. Ve eşi de dünyalar iyisi bu kadının aksine. Dünyalar iyisi. Apartmanıyla sorun yaşıyor. Anasıyla babasıyla sorun yaşıyor. Kayınvalideleri, görümceleri, eltileriyle sorun yaşıyor. Kadında bir tatminsizlik var. Yani hiçbir şeyden tatmin olmuyor. Ve bu adama ne yaparsa yapsın, bu adam sevgisi uğruna ya Rabbi şükür diyor. Susmaya çalışıyor. Çocuğu da olduğu için susmaya çalışıyor. Ama bir gün ve saldırıları var. Fiziksel saldırıları var eşine karşı bu kadının. Oraya gidiyor sinirli geliyor. Buraya gidiyor sinirli geliyor. Evde zaten bir kavga havası sürekli. Yani bu kadının bir geçimsiz olduğu doğru. Siz bunu alıp bir saraya da oturtsanız sarayın yanındaki evlere bağırır. Yani bu tip insanlar nereye götürürseniz götürün hiç kimseyle geçinemezler. Her zaman söylediğim bir şey var. Ev alma, komşu al derler. Yani komşu komşunun külüne muhtaç arkadaşlar. İyi olur kötü olur anında komşu yetişir. Bu kadın böyle gidecek. Yani inşallah bu adamı kalpten götürmez ama bir şey olursa da sorumlusu bu kadındır diye düşünüyorum. Çünkü erkek artık bıkmış. Kavga etmemek için evleri terk etmeye kadar gitmiş. Yani günümüzde kadınlar terk eder. Hani erkeklerden bıktım derler ama çoğu erkekte bu şekilde yaşayanlar da var. Yani bunu da kabul etmek lazım.
Burada ters dönmüş V harfi. Van'ın V'si. Adında ya da soyadında geçen erkek ya da kadın takipçilerim. Siz ya bir şehir dışı yapacaksınız, uzun süre kalmayı düşünüyorsunuz. Ya da başka bir ülkeye gitmek istiyorsunuz ama tekrar döneceksiniz. Sadece ufak tefek işleriniz var bunları halletmek için. Ama uzun süre kalacağınız benziyor. Ama bu yolculuk yapılacak arkadaşlarım. Adında ya da soyadında V harfi geçen arkadaşlarım. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar buradan dışarıdan nokta nokta haberleriniz var. Yani nokta temiz ama küçük haber. Çok büyük böyle ferahlayacağınız ya da maddi manevi bütün sıkıntılarınızın üstünü örtecek bir haber değil. Ama iki tane küçük nokta gibi haberleriniz çıkmış. Şimdi burada bir bayan saçlarını başlarını yoluyor. Yani ben ne yapacağım diyor. Demek ki bir çıkmaza girmiş ve bir çıkış noktası arıyor. Ve gerçekten elleri saçlarına değmiş bu kişinin ve saçını başını yolmaya müsait bir dönemde. Şöyle söyleyeyim. Bu kadın şu an itibariyle kapkara görünse de ilerleyen zamanlarda tertemiz bir ruh hali içine girecek. Yani yine kimseden değil, bu kişi ailesinden destek görecek arkadaşlarım. Hiç kimseden değil. Hadi bakalım canlarım, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.